Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün o şey pardon, <laughs> on Kasım özel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bu video şöyle olacak. Atatürk'ü Akinator'a soracağız. Akinator'u bilirse güzel olacak yani, bu kadar. Hadi videomuza geçelim. Ge- Evet arkadaşlar, şimdi hangi e, milli mücadeleden hangi kahramanını sorayım? Ben ilk Atatürk'le başlamak istiyorum ya. Hayır. Karakter otuz yaş üstü mü? Evet. Hala hayatta mı? Hayır. Cumhurbaşkanı mıydı? <laughs> Ne alaka lan? Daha dördüncü soru. Evet. Cumhur <laughs> ne? Beş. Evet doğru. Karakterin Azerbaycan'da mı yaşıyor? Hayır. Lan ne alaka? <laughs> Şaka yapıyorsun ya. Oha ne alaka? Lan dur dur, bir şey de karıştırma. Abi ne alaka? Nasıl beş saniye nasıl bilebilirsin oğlum? Ya şu sayı var ya. Tamam. Ya ben oynamak istemiyorum. Oğlum kaç lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi bak. bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin üç yüz elli kere oynanmış. Yok artık ya. Şimdi arkadaşlar kime? Kazım Karabekir. Yok. Fevzi Çakmak'a soracağım. Fevzi Çakmak. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Halen yaşıyor mu? Hayır. Karakterin bir ülkeye devlet başkanı olmuş muydu? Hayır ya. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Ee, düşüneyim düşüneyim. Evet ya. Öyle ya. Karakterin savaşır mı? Yani savaşırdı. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? Hayır ya. Karakterin asker mi? Evet. Karakterin sırtına bir füze taşıyor mu? <laughs> Ne alaka? Hayır. Karakterin Osmanlı ile alakalı mı? Evet. Osmanlı var, şimdi Türkiye Cumhuriyeti var. Karakterin paşa olarak mı biliniyor? Evet. Uzun sakalı. Yok diye biliyorum ya. Başka bir ülkede mi öldü? Hayır. Mareşal mi? Evet. Mareşal Fevzi Çakmak. Karakterin kız çocuğu mu? Kız çocuğu var mı? Bilmiyorum. Bir insan tarafından öldü mü? Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Ölçmedim. Ee, ne oldu lan? Ne? Karakter sağ el mi kullanıyor? Bilmiyorum. Saçları gülme. Bilmiyorum. Hayır lan dur. Saçları gülme. Hayır. Pantolon giyiyor mu? Hayır ya, pantolon yoktu. Ne? O ne lan? Eşi ve yasak yüzünden mi öldü? Bilmiyorum. Bir bölgede mi yaşamakta? Yaşamamakta. Hayır. Kitap çevirdi mi? Hayır. İnsanları iyileştiriyor mu? Hayır. Kardeşi var mı? Bilmiyorum. Lan ne alaka? Mareşal diyorsun, Kazım Karabekir'i getiriyorsun. Lan yanlış oynadım. Neyse bunu geçelim.
Kimi seçelim? Enver, En, Enver diyorum. Enver ne? Unuttum. Neyse, Zübeyde Hanım. Halen yaşıyor mu? Hayır. Gözleri mavi renk mi? Bilmiyorum ya. Ülkeyi yönetti mi? Hayır. Türk mü? Evet. Kız mı? Evet. Ço evet. Başörtüsü takıyor mu? Evet. Savaşta yaptıkları mı? Hayır. Atatürk'le bir alakası var mı? Evet. Ne oluyor lan? Ne alaka? Karakterin erkek çocuğu var mı? Evet, Mustafa Kemal. Karakterin akraban mı? Hayır. Zübeyde Hanım helal olsun. Oğlum ne alaka? Nasıl bulabiliyorsun lan böyle şeyleri? Yani düşünüyorum düşünüyorum ne alaka diyorum, anlamıyorum kardeşim. üç beş soruda Zübeyde Hanım. <laughs> Şimdi bir şey daha soracağım. Makbule Hanım. Atatürk'ün kız kardeşi. Bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Öldü mü? Evet. Bir erkek mi? Hayır. Hayır. Çocuğu var mı? Bilmiyorum ya. Dizide veya hayır oynamadı. Gökyüzüyle bağlantısı var mı? Makbule Hanım. Yok. Hayır. Başörtüsü takıyor mu? Takıyor diye biliyorum ben ya. Takmıyor mu? Savaşta yaptıkları mı ünlü? Hayır. Erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum. Çocuğu var mı diye soruyorum. Bilmiyorum, erkek çocuğu var mı diye soruyorum. Karakterin kardeşi var mı? Evet. Avcı mı? <laughs> Hayır. Brezilya mı? Hayır. Atatürk'le bir alakası var mı? Ne alaka oğlum şimdi? Evet. Aynı dönemde mi yaşadı? Evet. Ve o nasıl bir soru lan? Hayır. Hayır helal. Makbule Atadan. Atatürk'ün kız kardeşi. Aa, Makbule Atadan mı? Bu ne lan? Evet doğru. Bir saniye bir şey arıyorum. Lan küçülüyordu. Heh. Bir kere doğru bildim. beş bin. beş bin dört yüz seksen beş de biliyorum. Karakterin halen dur beş bir saniye. Hangisini çekeyim? Ee, düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Ee, bir saniye düşünüyorum. Şu an düşünüyorum. Hangi? Şeyi sormak istiyorum. Ee, Kara Fatma. Kara Fatma sormak istiyorum. Seyit Onbaşı'nı soralım ya. Halen yaş karakterin halen yaşıyor mu? Ee, hayır. Seyit Onbaşı. Cumhurbaşkanı mı? Hayır. Erkek mi? Evet. Hiç savaşta bulundu mu? Evet. Çok savaşta bulundu. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Türk mü? Evet. Karakterin asker mi? Evet. Karakterin sırtında bir füze taşıyor mu? Hayır. Atatürk'le bir alakası var mı? Ee, bilmiyorum ya. Yok herhalde. Var mı? Atatürk'le Seyit Onbaşı. Hayır ya, alakası yok. Kılıç ile savaşmakta mı? Hayır ya. Topçuydu o. Öyle yirmi seneden fazla oldu mu? Oldu ya.
Osmanlı ile alakalı. Evet. Padişah olarak mı biliniyor? Hayır. Ok atıyor mu? <laughs> Nerede, nasıl bir soru lan? Hayır. Doğal olarak mı öldü? Bilmiyorum. Bir ordu komutanı mı? Komutanıydı galiba. Bilmiyorum ya. Çanakkale Savaşı'na mı katıldı? Çanakkale Savaşı. Helal olsun. Evet. Hadi. Ne oldu? Karakteri Seyit mi? Ne alaka? Oğlum ya. Şehit mi demek istemiş? Seyit Onbaşı mı demek istedi? Evet. Kel mi? Evet. Şehit mi edildi? Hayır ya. Yes. Yes. Doğru bildim. Evet. Seyit Onbaşı. Kaç kere? elli dört bin. dört bin üç yüz yirmi dört kere oynamış okey. Oğlum yukarıda ne çıkıyor lan ya? Tekrar yana. Lan lan dur. Şimdi düşüneyim. Kim kaldı ki? Ee, bir saniye düşünüp geliyorum. Buldum. Kara Fatma. Karakterin öldü mü? Evet. Kızım evet. Annesi hayatta mı? Hayır. Bir oğlu var mı? Bilmiyorum. Gökyüzüyle bağlantısı var mı? Kara Fatma yok. Hayır. Daha önce dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Hadi. Hadi çok çok dönüyor ya. Ha. Başörtüsü takıyor mu? Kara Fatma. Bilmiyorum. Kardeşi var mı? Bilmiyorum. Yazar mı? Hayır. Savaşta yaptıklarıyla mı ünlü? Evet. Ülke yönetti mi? Hayır. Savaşır, savaşırdı. Saçları koyu renk mi? Evet. Takma ismi var mı? Evet var. Kara Fatma. Siyah saçlı mı? Evet. Saçların rengi... Oğlum ne saçlarını istiyorsun? Evet. Cet, cetveli ne? Cetveli ne alaka oğlum? Hayır. Saç rengi... Karakter... Saç rengi siyah mı? Evet. Karakter siyah saçları var mı? <laughs> Evet. Lakap var mı? Evet dedim ya. Uzayda ne? Hayır. Hmm, hadi be. Oh. Karakterin uzaylılarla alakası var mı? Hayır. O zaman Erzurum'la Kara Fatma. Ne alaka? Oğlum ne saçma bir şey lan bu. Helal olsun ama bildi. Helal Akınatör. Karakterinin uzay uzaylılarla alakası var mı? Hayır, kesinlikle yok. O zaman Erzurumlu Kara Fatma. <laughs> Evet, doğru bildim. Kaç kere? üç bin dört yüz otuz sekiz kere. E, karakter şimdi kimi seçelim? Çok da bildiğim yok aslında benim de. Şeyi seçelim ya. Ha, buldum.
Mehmet Akif Ersoy. Karakterin hala yaşıyor mu? Hayır. Kendi ülkesini yönetmiş miydi? Hayır. Kız mı? Ay yanlışlıkla evet dedim. Dur. Karakterin kız mı? Hayır. otuz yaşından büyük mü? Evet. Savaşır mı? Aslında kalemiyle savaşır. Ama hayır ya, değil. Şarkıcı mı? Hayır. Türk mü? Evet. Oynamadı hocam. Yazar mı? Hayır hayır. Karakterin elli, elli seneden fazla oldu mu? Oldu mu ya? Bakayım. Dur yanlış yere yazdım, dur. Şunu birazcık şöyle çekmek zorundayım. Şuraya yazayım. E Mehmet Akif Soy M. Evet, arkadaşlar ölümü ee, bin dokuz yüz otuz altı oldu. Yok olmadı. bin dokuz yüz otuz altı elli dedi mi o? Evet, elli artı seksen oluyor. Oldu ya. Evet evet oldu, şu anda vazgeçtim. Heh, Akinator. Heh. Öleli elli seneden fazla oldu mu? Hayır olmadı. E pardon oldu. Evet oldu. Bir yarışma birinciliği var mı? Evet var. Beslenmiş şarkı marşı var mı? Evet var. Atatürk'le alakası var mı? Evet var. Evet bak verecek. Vermezsen büyük adım ayıp edersin. Evet verdi. Helal olsun. Helal olsun Atatürk. Atik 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 önemli lan. <laughs> Atik önemli. Ne kaldı ki başka kanka? Hiçbir şey kalmadı aslında başka ya. Çok saçma bir şey sorayım. <laughs> Allah Allah, ne kaldı ne kaldı. Şu an düşünüyorum ya. Evet, e, Atatürk sorduk, evet sorduk. Atatürk sorduk mu sormadık mı hatırlamıyorum şu anda. Kazım Karabekir'i sormadık. Evet, yok onu bilmiyorum ama. Şimdi ne sorayım ki abi, ben anlayamadım şimdi ne sorayım. Bak zaten karakterin hala hayatta mı? O da mevzuyu anladı, Akinator çözdü. Bak hemen az söylüyor. Ben bulup geliyorum bir saniye. Arkadaşlar buldum. Ezineli Yahya Çavuş. Bunun şeyi nerede bir saniye?
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ee, Edirneli Yahya Çavuş. Hala hayatta mı? Hayır. Kendi ülkesinin yanında düşmüştü. Hayır. Ordu komutanı diye biliyorum ben. Karakterin erkek mi? Evet. otuz yaşından büyük mü? Evet. Savaşır mı? Evet. Savaşıyor galiba değil mi? Evet. Çanakkale Savaşı'na katıldı mı?
Ne savaşına?
Katıl. Sa- Çanakkale.
Evet.
<laughs> Karakterin sırtında bir füze taşıyor mu? Hayır. Cumhurbaşkanı mıydı? Hayır. Ordu komutanı mı? Evet.
Hayır.
Nasıl lan? Yandan babamdan şey geldi. <laughs> Oraya da hayır. <laughs> Hayır. Evet. Öyle senden fazla olmaz. Kardeş hadi. Vereceğim mi? İznillah. O vermedi. <laughs> Akhenaton. Karakterimiz suçlu mu? Hayır. Asker mi? Evet. Öyle değil mi senden fazla oldu. Seyit mi? Hayır. Öldürüldü mü? Öldürüldü. Hayır. Öldürmedi. Adı da bilmiyorum diyeyimdir. Bilmiyorum. Göksu'yla bağlantısı var mı? Hayır. Türk'le alakası var mı? Evet. Savaşta yaptıkları mı? Evet. Saçlar örgü mü? Hayır diyebilirim. Mareşal mi? Hayır. İnsanları iyileştiriyor mu? Hayır. Siyasetle ilgili mi?
Hayır.
Yörük Ali mi? Aa, ben bunu biliyorum da değil. Hayır değil. Aa, dur devam. <laughs> Karakterin Kahramanmaraşlı mı?
Hayır.
Hı hı. Askeri lider, evet. on dokuzuncu yüzyıl. Ne alaka şimdi on dokuzuncu? Bilmiyorum. Hı, bilmiyorum. Eşi verse güzel mi? Bilmiyorum. Kardeşim öldü. Hayır bilmiyorum. Kar bölgede mi yaşamakta? Hayır. Öldü çünkü. Bir komutan mı? Evet. Sağ elini mi kullanıyor? Bilmiyorum.
Evet.
İnsan tarafından mı öldürüldü?
Hayır.
Bilmiyorum. Dur bekle. Neden hayır dedim ki ben şimdi? İnsan tarafından hayır. Küçük erkek. Hı-hı. Bilmiyorum. <laughs> Karakterin ne? Hayır. Karakterin hayır. Hayır. Me meclis üyesi mi?
Hayır.
Hı-hı. Hayır.
Evet. Kısmı var mı? Hayır. Bir yok mu? Hayır. Arkadaşlar mı? Hayır. O var mı? Bilmiyorum. Gel mi? Bilmiyorum. Politikalarını bilmiyorum. Gazeteci mi? Bilmiyorum. Bilgali Mehmet Çavuş. Ne? Hayır. Döndürme. Hayır istemiyorum. Kazım Karabey, Hasan Tahsin, Fevzi Çakmak, Sütçü İmam, yedi sekiz Hasan Paşa. Ne? Seyit Onbaşı, Fahrettin Altay, Eşref. Yok yok. Bunlar <laughs> yok. Lan ya dur ya. Öf çık git. Öf. Birini seçeyim. Şimdi seçeyim göndereyim. Değil de değil de aklıma yoktu. Tamam şimdi başka bir şey soralım. Başka bir şey kalmadı herhalde ya. Ne kaldı şu an düşünüyorum. Hmm, Kara Fatma dedik. Nene Hatun. Şöyle, hayır. Savaşır mı? Hayır. Erkek mi? Hayır. Annesi hayatta mı? Hayır. Çocuğu var mı? Çocuğu var diye biliyorum. Atatürk'le bir alakası var mı? Evet. Çocuğu öldü mü? Bilmiyorum. Aa, pardon öldü öldü. Gözlüklü mü? Hayır. Oynadığı çocuğu ne? Ay, hayır. Kardeş şu anda biri sana Nene Hatun. <laughs> Ben dinliyor diye iflas ederim şu anda. Hayır bu dinliyor, ben bunu kabul etmiyorum derim şu anda. Kardeş hadi. Ne dönüyorsun lan iki saat hadi. Zaten şu anda hiç kimse izlemeyecek biliyorum ben. Hadi kardeş ya. Oğlum ne döndün ya sen de? Kardeş hadi. Bilgisayar yerine bir şey yok. Sıkıntı yok. Tamam. Öyle bir soğukluk geliyor ki şu anda. Buradan. Yani e, vantilatörden daha fazla ve dondu galiba. Kardeşim. Dur sen, ben bunu düzeltiyorum. Başladım evet. Arkadaşlar bilmiyorum bir şekilde <laughs> dondu oyun. Hiçbir şey cevap vermedi. Korktum bir anda ya. Benim açık değil mi? Ha, sen çıkar. Üç tane de hatta iki tane de kendi seçim hakkımız var, onu söyleyeyim. Kendim yani şey yapacağım. Soracağım. Mesela kimi soralım? Zaten hepsini ben seçtim de bu şeyle alakalı olmayan. Bu bonus bölüm bunu. Ya da dur ya daha başlamadım. Şunu düşünüyorum hangi şeyin yapalım. Allah Allah.
Hasan Tahsin'in yerine dur, gazeteciydi. Karakterin kız mı? Hayır. Bacakları var mı? Evet. Bir YouTuber mı? Hayır. Kılıç ile mi savaşmakta? Hayır. Fişekli adamları vuruyordu İzmir'de biliyorum. Karakterin Türk mü? Evet. Seni tanıyor mu? Hayır. Fut Futbolcu mu? Futbolcu o nasıl bir kelime lan? Futbolcu mu? Ne? Futbolcu. Fut. <laughs> Fut. Hayır. Karakterin dizi oyuncusu mu? Hayır. Ben niye o kadar duraksadım? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Evet. Öldü mü? Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Şair mi? Hayır. Eski birisi mi? Hayır, gazeteci. Öleli elli seneden fazla oldu mu? İzmir'in şeyi bin dokuz yüz otuzlarda bile yok. Bilmiyorum. Karakterin ondan fazla filmde oynadı mı? Hayır. Bir oğlu var mı? Bilmiyorum. Uzun sakalı var mı? Hayır. Sporla bir bağlantısı var mı? Hayır. Yazar mı? Hayır. Akınat, Akinator ıkınıyor şu anda. Profesör, karakter mi profesör mü? Hayır. Siyasetle ilgili mi? Hayır. Savaşır mı? Hayır ya. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Bir suçlu mu? Hayır. Ne? Abidin Dino mu? Oğlum bu kim lan? Hayır abi değilsin. Devam edelim. Sakalı var mı? Hayır. Filmde rol aldı mı? Hayır. Sanatçı mı? Evet. Gazet... Yok değil lan. Hayır değil. Kadın mı? Hayır. Bilim insanı mı? Hayır. Sporcu mu? Hayır. Lan bir tane gazeteci kaldı sadece. Hayır. Öldürüldü mü? Bilmiyorum. Ya evet, şehit edildi. Silah kullanmakta mı? Kullanıyordu evet. Fişekli adamları vurdu. Karanlık biri mi? Hayır. Polis veya dedektif mi? Hayır. Gazeteci mi? Evet. Evet. Ee, kas... Ne? Hayır. Yes! Bildim. Bildirdik şuna ya. Hasan Tahsin. Gazeteci Hasan Tahsin. Helal olsun. Gazeteci Hasan Tahsin. Dur, Bandırma vapuru mu sorsam? Yok, bunu bilmez yani. Bu sadece insanları biliyor. Kara... Ee, ne soralım ne soralım. Başka ne kaldı oğlum? Dur hayat bilgisi kitabından bakacağım. Kalmadı çünkü bende o kadar fazla yok. Yani bitti çünkü. Başka bir şey kalmadı. Nerede lan? Çık hadi oğlum ya. Sosyal bilgi. Ne çıkardım. Şimdi hemen bakalım bir. Ha, bir saniye. Şahin Bey, Yörük Halife, Kazım Karabekir, Hasan Tahsin bu kadar. Evet, başka yok.
Kardeş niye hiçbir şey yok? Aa, İsmet İnönü'nü sormayı unuttuk. Dur ben onu hatırladım. Ben diyorum bir var var kim var diyorum iki saattir. Karakter öldü mü? Evet. İsmet İnönü. Karakterin kendini ülkesini yönetmiş miydi? Evet. Atatürk'ten sonra ilk Cumhurbaşkanı. Sonraki Cumhurbaşkanı. Cumhuriyeti kurdu mu? Hayır. İstanbul'da yaşadı mı? Yaşadı galiba. İstanbul'u fethetti mi? Hayır. Sultanahmet'i sormuyoruz kardeşim. Karakterin Cumhurbaşkanı mıydı? Evet. Mavi gözlü mü? Hayır. Atatürk değil. Hiç savaşta bulundu mu? Evet bulundu. Atatürk'te bir alakası var mı? Evet var. Atatürk aynı dönemde yaşamakta? Evet yaşamakta. Karakter sakalıyla mı tanınmakta? Sakal. İsmet İnönü'nün sakalı yok diye biliyorum ya. Hayır. Mavi gözleri var mı? Hayır. Sol görüşlü mü? Ne bileyim ben lan. Lan ne alaka? Sol gözüm, sol görüşlü mü? Ne bileyim lan ben. İsmet İnönü o zaman. Ne alaka kardeşim Allah. Neden? Kardeşim delireceğim, nasıl bir şey var ya. Bak dedi ki İsmet İnönü tamam. Dedi ki adam. Ne dediğini unuttum ya. Allah'ım ya. Oğlum nasıl bilebiliyorsun? Bence bu bizi dinliyor. Bir dahakine göstereceğim. Ki doğru tahmin. Aynen İsmet İnönü. Bir sonraki. Başka hiç kimse kalmadı galiba. Ama eski... Yanma dur daha yanma. İşim var seninle. Hı hı. O zaman ben bir şey daha sorayım, tamam mı? Bunu siz de bilmeye çalışın arkadaşlar. Ben buldum şu anda. Ben şu anda seçtim alttan. Karakterin kız mı? Hayır. Değil. Karakterin bacakları var mı? Evet. Bir YouTuber mı? Hayır. Kılıçla mı savaşmakta? Hayır. Türk mü? Evet. Seni tanıyor mu? Hayır, beni tanımıyor. Fut. <laughs> Bir saniye. Tamam arkadaşlar, bir şey yapıp geldim. <laughs> Fut. Futbolcu mu? Hayır. <coughs> Dizi oyuncusu mu? Hayır. Böyle biraz hastayım. Değil ya. Hayır. kırk yaşından büyük mü? Evet. Öldü mü? Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Bir şair mi? Hayır. Askeri birisi mi? Evet. Bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Sırtına füze taşıyor mu? Hayır. Öleli elli seneden fazla oldu mu? Bir saniye bakayım ben. Hmm, sayayım. Oldu oldu. Evet oldu. Orada bir saniye dur, bir saniye bakayım. Evet evet. Karakterim Mareşal mi? Hayır. Fevzi Çakmak deyince Mareşal diye söyledin ama sonra başka bir şey çıkardın ya. Karakterin iki çocuğu var mı?
Hayır. Paşa olarak mı biliniyor? Evet. İttihat-ı Terakki ile bağlantısı var mı? Bilmiyorum abi. Kum ile? Hayır. Kız çocuğu var mı? Bilmiyorum. Başka bir ülkede mi öldü? Hayır. Bunu yanlış kodlamışlar, ben size söyleyeyim. Şu anda bilenler yoruma abansın. Bunu yanlış mı? Bak Kazım Karabekir'e sordum. Fevzi Çakmak'a çıktılar. Mareşal diye sordu az önce. Mareşal dedim. Kazım Karabekir'e sordum. Burada bir yanlış var arkadaşlar. Bunu e, bu videoyu onlara ilettirin. Bu yanlış, ben size söyleyeyim. Haberiniz olsun. Yani Fevzi Çakmak Kazım Karabekir'in yeri değiştirmeli. yedi bin kere adamlar Kazım Karabekir oynamış. Fevzi Çakmak şeyi çıkınca adamlar adamlar ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ben, benden bugünlük bu kadar da. Bence güzel video oldu. on bir dakika gibi oldu galiba. Yok, on dört oldu. Evet. on dört yeter ya, ideal bence. Ee, evet arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone merak etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ne düştü lan?